Merhabalar, Hatice'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı cheesecake tarifi vereceğim. Bütün malzemeleri hazırladım. Hemen yapımına geçelim. Gereken malzemelerimiz: iki paket yulaflı bisküvi, bir çay bardağı erimiş tereyağı, yani yüz gram oluyor. bir paket kvark, e, Türkiye'dekiler süzme yoğurt kullansın, beş yüz gram oluyor. bir paket labne peyniri üç yüz gram oluyor. bir paket krema, yarım limon rendesi, kabuğunun rendesi, bir paket vanilya, iki adet yumurta, bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ve bir su bardağı toz şeker. Bu, burası da bir e, üstü sos için gerekiyor. Bunu en son kullanacağız. bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı şeker ve bir buçuk su bardağı portakal suyu. Ama ben şimdi sıkmadım. Çünkü en son gerekeceği için durdukça da vitamini kaçar. En son sıkarız bir buçuk su bardağı da portakal suyu. Hemen yapmaya başlıyorum. İlk önce şöyle robotumuzda bisküvilerimin hepsini geçireceğim ve toz haline getireceğim. Evet, hepsini çektim. Arada kalanları şöyle elinizle yapın. Varsa da. Aslında elle de oluyor ama robotta daha iyi eziliyor. Şimdi erimiş tereyağımı döküyorum. Ve iyice karıştıracağım. Elimle iyice tereyağını bisküviye yediriyorum. Evet, bu kadar yeterli. İyice tereyağına karıştı. Şimdi elimi yıkayayım bir dakika. Şimdi e, yuvarlak kelepçeli bir kalıbımıza yağlı kağıt koyuyoruz yine. Kapatıyorum iyice. Kenarını da bu şekilde folyo ile kapatacağım. Bu işlemi yapmamızın sebebi cheesecake'imizin kenarlarının kızarmaması. Evet, iyice kapladım. Şu uç kısımlarını içeri geçirdim. Siz de yapın bu şekilde. Şimdi hazırladığımız harcı döküyorum.
Ve kaşığın arka kısmıyla bastıra bastıra hepsini eşit şekilde yayıyorum. Evet, iyice yaydım ve bastırdım. Sımsıkı yaptım hepsini. Şimdi buzdolabına götürüp koyacağım. Biz sosumuzu hazırlarken o da buzdolabında dinlensin. Şimdi de sosumuzu yapalım. İlk önce kvarkı, yani süzme yoğurt. Türkiye'dekiler için onu kullansınlar. Kabıma koydum, çırpma kabıma. Labne peyniri, frischkäse ve krema, schlagsahne. Bunu da koyduk. Şimdi bu üçlüyü iyice çırpıyorum. Evet, hepsi karıştı biraz. Şimdi de şekerimi katıyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Şeker de iyice eridikten sonra içinde vanilyayı koyuyorum. Unumu, nişastayı, limon kabuğu rendesini ve tekrardan çırpıyorum. Şimdi de yumurtalarımı tek tek koyacağım ve e, kısa çırpıp diğerini koyacağım. Tekrar kısa çırpacağım. Yani şimdiden sonra çok kısa çırpıyoruz. Şimdi bir, önce bir tanesini koyalım. Kısa çırpıp diğerini koyacağım. Yine kısa çırpacağım ve bitecek işlemimiz. Evet, yeterli. Her yumurtayı koyduktan sonra yirmi saniye çırptım. Öyle fazla çırpmıyoruz. Sosum hazır şimdi. Kremamız. Ee, şeyi de açtım ben. Fırını da açtım. yüz altmış dereceye ayarladım. Alt üst ayarda. Ve e, bir tane e, su koydum kabın içine. Yani fırına dayanıklı bir kap borcam olur. En alt kısmı da onu koydum. Şimdi fırınım ısınıyor. Biz e, buzdolabından çıkartalım koyduğumuzu. Evet, şimdi döküyorum içine. Evet, hazır. Şöyle iyice yayalım. Şimdi fırınımıza götüreceğiz. Siz yapmaya başladığınız zaman fırını açın ki ısınsın.
Tamam, hazır. Fırınımıza götürelim artık. Evet, ısınan fırına koyuyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bir tane kek kalıbının içine su koydum ve fırının en alt, yani taban kısmına koydum onu. Bu işlemi yapın. Bu işlemi yaparsanız cheesecake'iniz çatlamaz. Şimdi orta kısmına koydum ve hemen fırını kapatıyorum. Yaklaşık elli altmış dakika pişecek. Evet arkadaşlar, tam altmış dakika tuttum. Ama herkesin fırını farklıdır. Lütfen siz kontrol edin. Evet, bakalım. Pişmiş. Kenarları sallanmıyor ama ortası sallanıyorsa pişmiştir, yeter. Tamam, artık fırından çıkartmıyorum. Kapatıyorum fırınımı ve kapağı açık şekilde bırakıyorum. Bir saat bu şekilde duracak. Ondan sonra fırından çıkartacağım. Evet, tam bir saattir fırında kapağı açık şekilde. Artık çekiyorum ve soğumaya bırakıyorum. Cheesecake'imiz soğurken biz de sosumuzu yapalım. Hemen ocağın altını açıyorum. Portakallarımı sıktım. Tam iki buçuk tane portakalı bir buçuk bardak yaptım. Hazır su, hazır portakal suyu kullanmayın. Kesinlikle taze olsun. Döktük. Nişastamı da koyuyorum. Şekerimi de ve karıştırarak pişiriyorum. Evet, sosum hazır. Kaynamaya başladı. bir iki dakika kaynattım. Ama sürekli hep karıştırdım. Ona dikkat edin. Artık ocaktan al- alıyorum. Kenara koyacağım. Ve ılıdığı zaman soğumuş olan cheesecake'imin üzerine sosumu dökeceğim. Ama tabii ilk önce ılıması lazım. Ilıdıkça zaten katılaşacaktır. Sosum ılıdı. Artık cheesecake'imin üzerine döküyorum. Cheesecake'imi şimdi dolaba koyuyorum ve bir gece bekliyor. Asla ellemiyoruz. Yarın artık kesip yiyebiliriz. Cheesecake yapınca en önemli şey bir gece önceden yapmak. Çünkü dinlenmesi lazım. Dinlendikçe güzel oluyor. Artık hazır. Yarın sunumuyla sizlerle olacağım. Pastam bir gece dinlendi. Şimdi sizler görün diye servis edeceğim. Dilimleyeceğim. Önce şöyle kenarlarından şu şekilde bıçakla yapalım. Kalıbı açalım.
Şöyle görün istiyorum. Şu şekilde. Şimdi hemen dilimliyorum. Şöyle. Buyurun. Evet, bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Cheesecake'im hazır. Sizler de mutlaka deneyin. Hatta üstündeki sosu değişik de yapabilirsiniz. Çilek, vişne, ondan sonra böğürtlen olabilir, limon olabilir. Alternatifler çok. Ben şimdi kış ayında olduğumuz için portakalı tercih ettim. Sizler de mutlaka deneyin. Daha çok tariflerime ulaşmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.